كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ammar bin Yasir radıyallahu anh rivayet etmiştir. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Bir adam namazından ayrılırken, bu hadisi iyi dinleyin arkadaşlar. Çok iyi dinleyin bu hadisi. Bir adam namazından ayrılırken, namaz bittikten sonra, Allah sana selamet versin. O namazın onda biri, dokuzda biri, sekizde biri, yedide biri, altıda biri, beşte biri, dörtte biri, üçte biri, ikide biri ya da birde biri. Ne demek biliyor musun arkadaşlar? Ya da yarısı yazılır. Yani bir adam namazda tadil-i erkana ne kadar riayet ederse ondan o kadar sevap yazılacak. Kimin namazda aklına Allah Celle Celaluhu kaç saniye gelirse o namazdan sadece o kadar sevap yazılacak. Dört rekatlık bir namazda, iki rekatlık bir namazda Allah Celle Celaluhu ne kadar aklımıza geliyor arkadaşlar. Namazda ne kadar tadil erkana riayet ediyoruz arkadaşlar. O namazdan işte o kadar nasibim var arkadaşlar. Tam tahiyyat oturuyor. Ya diyor bugün sohbette hoca ne anlatmıştı diyor. Tamam. O dört rekat çöp. Sadece tahiyyattan selam verene kadar o aradaki sevaplar yazılıyor. Evet. Dört rekat boyunca dünya, dünya, iş, aş, hanım, çoluk, çocuk, araba. Sıfır sevap. Sıfır sevap. Tam tahiyyat oturun. Hatta tam selam vereceksin. Ha ben namazdaydım dedin ya işte. Ha. Sadece bir selam verirken sevabını alırsın. Ya. Ondan sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Sizin biriniz imamdan önce başını rükudan kaldırdığı zaman Allah Celle Celaluhu onun başını eşek başına ya da şeklini tamamen eşek şekline döndürmesinden korkmaz mı? Diğer bir rivayette Allah Celle Celaluhu onu köpek ve domuz şekline dönüştürmesinden korkmaz mı? Ne demek biliyor musun arkadaşlar? Bir adam imamdan önce eğilir, imamdan önce kalkarsa mahşer günü o adamın başı ya eşek başı ya köpek başı ya domuz başına dönecek. Ve bunu maalesef ama maalesef her camide mutlaka ya bir ya iki tane görüyoruz.
Çok işimiz var arkadaşlar. Çok işimiz var. Çok işimiz var ama bizde icraat yok. Evet, bunları anlatacağız. elli kere söyledik. Anlatamıyorsan kardeşim bak, paylaş diye bir tuş var ya. Paylaş diye bir tuş var. Bari onu yapın Allah için ya. Hiç mi sevmiyorsunuz insanları? Hiç mi düşünmüyorsunuz derler değil mi adama? Mahşer günü olacak mı ya? Bakacaksın sevdiğin adam ya. Arkadaşın. Ama hızlı namaz kılıyordu. Adamın başı eşek başı olmuş. O diyecek ki sen beni niye uyarmadın be kardeş? He kardeş. Kardeş değil kalleş diyecek sana. Evet. Nerede geçiyor? Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Çok basit bir şey söyleyeceğim ya. Allah rızası için şurayı iyi bir dinleyin arkadaşlar ya. Tadil erkanla kılınan namaz ile tadil erkansız kılınan namaz arasında kaç dakika var biliyor musun arkadaşlar? İki. İki dakika için Rabbini üzmeye değer mi? İki dakika için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzmeye değer mi? İki dakika için cehenneme girmeye değer mi arkadaşlar? İki dakika için şu otuz belaya değer mi arkadaşlar? İki dakika çok değil ya. Allah rızası için bugün bir maç doksan dakika. Gözümüzü kapatmadan izliyoruz. Sohbette bir saat uyuyoruz. Namazda uyuyoruz, namazda. Ayakta uyuyoruz, ayakta. Değil mi arkadaşlar? İki dakika be. Tadil erkanla kılınan namaz ile bak bir daha söylüyorum. Tadil erkansız iki dakika be kardeşim ya. Allah Allah. Der mi hiç be? İki dakika için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifinde üzmeye değer mi ya? Bir böyle düşünün ya. Pat küt yalap şalap o anda Allah Celle Celaluhu'nun huzurundasın. Diyorsun ki ya Rabbi ben senin huzurunda durmak istemiyorum. Bir an önce şu namazımı kılayım, ben senin huzurundan kalkayım diyorsun. Hızlı namaz kılan adam ne kadar ayıp bir şey. Ne kadar ayıp bir şey değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Namazı yaşlılar gibi kılın. Yaşlılardan maksat ne demektir? Ağır ağır kılın. Ama bu hadis bizim bugün yaşlar için yok arkadaş. Yaşlılar hızlı ve öfkeli. Dümdüz abi. Pat küt pat. Adam namazda on sekize geçiyor. Yaş olarak yani. Dayı yavaş dayı, ne yapıyorsun dayı ya? Sen az önce gelirken böyle gele gele altına yapmış çocuk gibi yürüyordun namazdayken. Böyle a, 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 a. Ondan sonra namaza gelince adam ninja kaplumbağaya dönüşüyor. Dayı ne yapıyorsun dayı? Yavaş da yavaş yavaş. Zaten ölmüşsün, ağlayanı yok. Nereye gideceksin? Hayır nereye gideceksin? Yaş yetmiş, iş bitmiş. Ne yapacaksın? Kıl namazını camide öl.
Hayır, yaşlar için bu geçerli. Yavaş yavaş kıl bari, camide ölürsün da. Gelmişsin zaten yetmişine seksenine. Niye hızlı kılarsın? Niye yalap şalap kılarsın? Niye rükünlere dikkat etmezsin? Niye okuduğunu bilmezsin? Ya ama yaşlara sakın ha camide müdahale etmeyin. Vallahi bastonu kafaya koyar. Öyleler. Yani şimdi fazla da ben de konuşmayayım da <laughs> birinin yanına denk geliriz. Allah muhafaza yani. Gerçekten sıkıntı. Tanıdığınızsa uyarın. Ama bir daha söyleyeyim. Tanıdık değilse sakın ha bulaşmayın. Dua edin. Tesbihi de hızlı çekiyorlar. Çat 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 çat. Aa, dayı ne yapıyorsun kardeşim ya? Ya arkadaş bunu yapmam lazım ya. Bak hani yemin etmeyeyim boşu boşuna da. Ya, oldu yani, gördüm, yalan sözü gelmiyor bak. Adamın şurada Subhanallah dediğini duydum bak. Yani dediğini de duymadım aslında ya. Şöyle de bir Subhanallah dedi. Yapamıyorum ya. Tak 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 yaptı, bir de burada duydum. Vallahi bak, vallahi dedim ya. Bak yemin ettim ya. Şurada şunu gördüm. Subhanallah dedi. Böyle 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 yaptı, sona geldi. üç saniye. Abartmıyorum. üç saniye. Dayı ne yapıyorsun ya? Alır birisi kalın böyle A tesbihleri var. Çat çat çat. Hapishanede sanki volta atıyor dayı ya. Arkadaş bunun sakin yapacaksın. Subhanallah, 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 Subhanallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nerede? Allah. Çat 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 çat. Yapamıyorum da yani. Allah yaptırmasın. Amin. Amin. Arkadaşlar tesbih yavaş. Allah'ı zikrediyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Rabbini zikrederken hiç arada boşluk yok. Yani ne okuyorsun? İmkanı yok. Onun onu okumasının imkanı yok. Bu böyle geçti yani. O G S'den geçer gibi geçti. Ama uyaramıyorsun maalesef. Yaşlı diyorsun. Allah affetsin ya. Ne diyelim şimdi? Hani ses de çıkaramıyoruz. Hem korkudan ses çıkaramıyoruz hem de ne diyoruz? Hani yaşlı diyoruz. Yapacak bir şey yok diyoruz ama Allah başta bize sonra bizim yaşlı dedelere selamet versin. Amin.